Karşı hadsiz ve hukuksuz saldırılarına her gün İsrail Filistin'den defol.
Filistin çok zordadır. Filistin ümmeti Muhammed'i dini savunuyor. Ama İsrail o kafir zulmü sürüyor. İsrail çok zulüm yapıyor. İnşallah biz de yardım etmek lazım. İnşallah Filistin'in yanında olmak lazım. Allah razı olsun.
Her türlü STK'da, platformda Filistin'e destek, her türlü Filistin'e destek her zaman ön saflardayız. Allah bizi bu yolda, bu cihanda da şehit, cihat ve cenk ruhuyla, şehadet ruhuyla şereflendirsin. İnşallah onların yolunda da, Allah yolunda da şehit oluruz. Allah Filistin'deki kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Allah onları muzaffer eylesin. Allah onlara en güzel izzeti ve şerefi nasip etsin inşallah. Rafah'ta katliam var. Zaten insanlarımız olarak, Müslümanlar olarak, ümmet olarak 57 tane Müslüman ülkenin liderleri sınıfta kaldı. Ve biz onlara bir türlü yardımcı olamadık. Elimizden gelen dua, boykot, bunlarda da biz yine sınıfta kaldık maalesef. Rabbim onların yardımcıları olsun iki cihanda da. Biz görevimizi en güzel şekilde yerine getirip ve insanlarımızı bu bilinç içinde yaşatmayı, öğretmeyi ve hayatlarında geçirmeyi öğretmeliyiz onlara.
Filistin'imizde katliam var. Bütün dünya buna şahit. Bizler de onların yanındayız her zaman. Cumhurbaşkanımız keza öyle. Bizler de elimizden geldiğince Filistinli kardeşlerimizin, Gazze'li kardeşlerimizin yanındayız. Rabbim onları zulmedenlere, İsrail'e ve sessiz kalan tüm devletlerimizi de inşallah onları desteklemeye davet ediyoruz. Zaten şimdi bütün Avrupa devletlerimiz de destek olmaya başladı. Filistin'imizi tanımaya başladı. İnşallah daha da güzel şeyler olacak. Savaştan inşallah en güzel şekilde biz de onlara destek olmaya çalışacağız. Bizler de katılım sağladık. Her zaman hem katkıda bulunuyoruz, kermeslerde olsun, bütün STK platformlarında olsun. Her zaman biz onların yanındayız ve destek vermeye de devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Fi Gazze. Rabbena efrig aleyna bi enzilni munzelen mübareken ve hayr ve ente hayrul munzil. Ya Rab, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Kurban Bayramı'na yaklaşıyoruz. Şu anda Kudüs ümmetine birlik ve beraberlik, kardeşlik nasip eyle.